Dur, dur aslanım.
Şunu bir büyüteyim böyle bir. Ürünlerde net gözüküyor. Evet. 111 sertleşti, 3 tane yazmıştık.
Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane süzgeç kardeşim.
Sen de sağ ol abi. 10 tane süzgeç, 100 gram mix.
Allah'a emanet abi. 100 gram mix kardeşim. Kırılmaz değil mi basmadan ya? Şu boyaya dikkat etmek lazım.
Üçüncünü bana ver abi. Bana ver.
Şunu al abi sen aynen.
Bana ver.
Sulu zımpara.
Evet.
800 sulu 2 tane.
800 sulu 2 tane.
360 sulu.
Evet sevgili dostlar, tekrardan merhaba. Aracımız kaporta boyaya hazırlık aşamasında şu an hazırladık. Ön çıtalarını söktük. Yan çıtaları söktük. Aynaları söktük. Şu üst çıtalar aslında sökülür ama bunların altında küçük vidalar var. Onlar çok sıkıntılı. O yüzden onları sökmeden yapacağız. Arka çıta da sökülmeyecek. Onun da çıkması biraz zor çünkü. Görmüş olduğunuz gibi aracımızı boyaya hazırlıyoruz yavaş yavaş. Burada da kaplama yaptık. Herhangi bir zarar gelmesin diye Cefiro'nun boyasına vesaire olsun. Buraları kapattık çünkü çok fazla toz gelecek. Bu zaten tozlu. Bu da boyanacağı için çok fazla üstüne düşmedik onun. Şöyle gösterelim, iç kısımlarını söktük. Buralarda bayağı bir tozlanmış, en azından temizlenir onlar da. Aynaları sökmek için mecburen bu döşemeler sökülüyor. Döşemeleri söktük her iki tarafta da.
Aracımızın şu an eksiği boyasıydı. Onu da inşallah tamamlayacağız. Yan sinyaller sökülecek. Hatta şu ön logoyu da sökersem güzel olacak. Tamponumuzu oturtmuştuk yerine. Farları sökmeye gerek yok. Maskeleme yapsak yeterli olur. Onun haricinde sunroof sökülebilir belki. Şu üst tarafı biraz daha rigid, daha temiz yapabilmek için. Onu da boyacı arkadaşımız inşallah halledecek. Arka çıtalar aslında sökülse iyi olur ama bunlar biraz sıkıntılı. Söktükten sonra yerine oturtmak çok zor oluyor. Sıfır parça olmadığı için. Yani çıtalar yamuluyor açıkçası. O yüzden onları sökmeye gerek duymuyorum. Yani çok fazla çürük vesaire olsaydı sökerdik. Genelde şu ön taraf çürük oluyor buralarda. Buradaki çıtayı da söktük. Bu cam zaten değişmiş önceden. Olympia marka. Buraya bir orijinal çıtası değil de farklı bir conta koymuşlar. Ama çürüme yok burada da. Gene de bir temizlik yapılacak. Ondan sonra işlemlere devam edilecek arkadaşlar. Kaporta işlemine geçtik arkadaşlar. Aracın zımpara işlemi başladı ve ön kaput, tampon, kenarları zımparası atıldı. İnce detaylarına kadar zımparalanıyor. En ufak bir göçük veya çizik varsa onlar giderilecek halde zımparalandı arkadaşlar. Özellikle tavanda bulunan büyük bir bölge zımpara işleminden geçti. Macunlama işlemine geçmiş olduk arkadaşlar. Tamponlarımız biraz fazla düzeltme istediği için macununu biraz yüzeysel olarak daha fazla atmış olduk. Kaputumuzun kenarlarında macun işlemleri oldu. Mecbur olarak düzeltilmesi gereken yerleri daha düzgün çıksın diye macunlama işlemi yaptık. Genel olarak çok aşırı bir macun kullanmadık. Yani araba komple bir macun yığını halinde değil. Sadece tavan bölgesine biraz daha fazla bir macun istediği için orayı biraz daha fazla kullanmış olduk. Bir de bagaj kısmı biraz fazla macun istiyordu. Bagaj kısmını da düzeltme işlemlerini pürüzsüz bir şekilde yaptık. Bu kullandığımız macun yüzeysel, öyle doldurma macun değil. Yüzeysel bir macun atmış olduk arkadaşlar.
Düzeltme işlemlerinden sonra astarımızı atmış olduk arkadaşlar. Astarımızı attıktan sonra güzel bir yoklama macunları da geçiyoruz. Hataları görmüş oluyoruz. Astarımızın üzerinde yakaladığımız hataları da tekrar macunlayarak telafi etmiş oluyoruz arkadaşlar. Aracımızın boya işlemini bitirdik arkadaşlar. Komple boyasını, verniğini tamamladık ve görüntü bu şekilde şu an. Renk tonunu gerçekten iyi seçmişiz. Şu an kapalı garajda olmasına rağmen renk biraz daha koyuya kaçıyor. Güneşte boyamız kendini biraz daha belli ediyor. Şu maskeleme işlemlerini söktükten sonra aracın albenisi daha da ortaya çıkacaktır. Evet sevgili dostlar, garajımızın yolunu tuttuk. 10 gündür yoktum. İşlerimden dolayı garaja da gelmedik. Şimdi aracın boya işlemleri yapılıyordu garajda. Boyası yapıldı. Ben sürpriz olmayacak gördüm. Ama şimdi canlı göreceğim inşallah. Bakalım. Garajımıza geldik. Canlı canlı alev kırmızısı nasıl oluyormuş görmüş olacağız inşallah arkadaşlar. Arka stopları da takmış. Evet sevgili dostlar, rengimiz güneşte. Şu arka taraf güneş olunca hoş bir tatlı bir kırmızı renk. Alev kırmızısı. Şu an verniği yeni atıldığı için biraz boyamızda böyle portakallaşma var. Pasta cila yapılması gerekiyor.
Ama gerçekten şu an konuşamıyorum. Böyle otur izle yani, o derece güzel. Stoplarımız da yine cilalanacak. Onlar da bizim para yapılıp güzelce yenilenecek stoplarımız da. Jant lastiğimiz temizlenecek. Anten takılacak. Çıtalarımız takılacak. Böyle işlerimiz var. Ama çok güzel, efsane bir renk. Evet sevgili dostlar, çok heyecanlıyız. Gerçekten şöyle arabanın karşısında geçip konuşmaya böyle inan heyecanlanıyorum. Arabanın rengi çok efsane oldu. Çok güzel oldu yani. Böyle renk tonunu çok beğendim arkadaşlar. Videodan da inşallah çok güzel çıkıyordur. Çünkü yakından daha güzel, videodan nasıl çıkıyor bilmiyorum. Şu an araba yeni vernik atıldı. Vernikten sonra tabii biraz bir pasta cila yapılacak. Daha şu an boya pütür pütür. Şöyle görüyorsunuz. Bu pasta cilayla bu gidecek, bu boyanın hareleri. Şöyle efsane durmadı mı ya? Tam Japon stili olmadı mı? Tam Japon style. Plakalarımızı da taktık. 3177 A31 Funabashi 300 diye. Çok güzel ya. Akşama kadar seyret böyle. Gerçekten öyle bir keyifliyim şu an. Elhamdülillah. Gerçekten çok güzel. Şöyle de göstereyim. Eksiklerimiz var. Ayna boyanıyor. O takılacak daha sonra. Ondan sonra çıtalarımız takılacak, arka çıtalar. Şu mesela bak yan tarafın şimdi güneşte, gölgede bu şekilde duruyor. Güneşte de böyle kendini daha da bir alacalı gösteriyor. Ve krom detayları gerçekten hoş oldu ya. Krom detayları ortaya çıktı. Biraz daha bunları parlatırız. Daha bir hoş görüntü ortaya çıkar. Çıtalarımız var. Siyah çıtalarımızı da parlak yapabiliriz. Bunlara vernik atılacak. Yani araba diyor ki <laughs> artık beni satmana gerek yok. Ben seninim diyor yani.
Artık öyle kendimize binebilecek, fuarlara çıkartılabilecek güzel bir Altima toparladık arkadaşlar. Buluşmalara artık hazırız abi. Buluşmalara artık Altima'yla nasip olursa gideceğiz. Yani emek verince gerçekten güzel işler ortaya çıkıyor arkadaşlar ya. Yani şu duruşu çok hoş. Daha coilover'larımız takılacak. Biraz ön taraf yüksek, arkada spor yay var. Önler basılacak, coilover'larımız takılacak arkadaşlar. Belki beyaz şey getiririm. Şunlara alt sinyalleri beyaz yaparım. Sarı sinyaller güzel durdu aslında ama beyaz da olsa bir deneme yaparız yani. Beyazda nasıl duruyor? Onun haricinde güzel işçilik çıkardı bizim Mehmet abimiz. Gerçekten emektar. İşçiliği çok beğendim. Çok güzel. Hatalar tabii ki var elbette. Hatalar olur arkadaşlar. Çünkü yaptığın, boya yaptığın yer, kullandığın malzeme vesaire. Onların yani en lüks olması lazım ki sıfır hata ile çıksın. Mesela şu bagaj logomuzu kaplamıştık. Buraya mesela boya gelmiş. Bunlar şeyle çıkar. Sonra bagaj logomuzu söküp onu tinerle çıkartabiliriz. Orta reflektör belki bir tane alabiliriz ya da kaplama yapabiliriz. Plakalık yapacağım bir tane. Böyle çok sade duruyor. Plakalık yapacağım. Aslında arka tampon da çok yamuk duruyor biraz ama yani alt tarafından aslında bulunsa tampon güzel olurdu. Burada bir macun var herhalde ufaktan. Yani hatalar olur elbette. Önemli olan finali güzel yapabilmek. Bence final çok güzel oluyor arkadaşlar yavaş yavaş. Efsane. Yani şu ön kafanın duruşu ya zaten seni senden alıyor yani şu kafadaki duruş. Çok güzel. Şu abiye bir yol vereyim. Şimdi şöyle, alev kırmızısı bizim Renault'un kırmızısı. Ama tabii ton farkı var. Tam aynı tonda olmamış. Ya olmamış derken yani onun belki kodu farklıdır. Bu kırmızı da mesela Renault'un alev kırmızısı. İkisinin mesela duruşu çok farklı duruyor. Boya kodları aynı olmayabilir ama birbirlerine yakındı. Yani bizimkisi daha tatlı olmuş. Hem yani böyle çok koyu da değil, çok açık da değil. Mesela şu çok açık. Şu renk çok açık. Böyle karşılaştırma amaçlı söylüyorum. Yani şu bizim renk tonumuz daha bir hoş duruyor. Hem bir ufak bir ağırlığı da var. Hem cırtlak değil.
Yani renk tonunu gerçekten güzel seçmişiz. Renk tonunu yani görerek seçtim. Herhangi bir arabanın üzerinde görmedik. Gittik baktık kırmızı tonları hangisi ton daha güzel yakışır diye göz zevkimize göre bir seçim yaptık arkadaşlar. Bence güzel seçmişiz ya. Tebrik ediyorum. Kendimle gurur duyuyorum. Kendimle gurur duyuyorum arkadaşlar. Vallahi ya. Çok güzel ya. Efsane. İnşallah siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Paylaşımlarımı yapacağım sizlerle de, yaptığım işleri. Araç boyanırken ben bu yakınında değildim. O yüzden çok fazla videosunu çekemedim. Elime gelen videolarla sizlerle paylaşmış oluyorum arkadaşlar. Yorumlarınız varsa gerçekten benim için önemli ve değerli. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Şöyle bir de güzel spoiler. Çok iyi ya. Vallahi çok iyi. <laughs> Güle güle, görüşürüz arkadaşlar.